Merhaba, Tenkid Değil Tashih'e hoş geldiniz. Bu bölümde Millet Mektebi'nden bir talebemizin yazmış olduğu şu türkü sözlerine bir bakalım. İlk önce sonra da tashih edelim. Vardım Hind eline kumaş getirdim. Açtım bedestanı sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Vardım Hind eline. Bu Hind elinin H'si güzel H olacak. Bu kelime Türkçe kökenli değil. Türkçe kökenli kelimelerin hiçbir yerinde H bulunmaz. Hiç de dahil. Hint kelimesi madem Türkçe kökenli değil, o zaman İ sesi uzamadığına göre yazılmayacak. Hint demiyoruz. Eline, diyarına manasında doğrudur. Ama tamlama ekinin i'si yazılmadığı için buradaki ikinci i'yi göstermeyecektik. Kumaş kelimesi de Türkçe kökenli değil. Dolayısıyla kumaş olmadığı için bu vav'ı düşüreceğiz. Kumaş. Getirdim. Açtım bedestanı. Bedestan, bezzazistan. Bez kelimesiyle alakalı. Kumaşın satıldığı yer, bezlerin satıldığı yer manasında doğrudur. Sattım, oturdum. Sen benim başıma, başıma neler getirdin? Sen benim başıma neler getirdin? Dolayısıyla muhatap neyesi nazal neyle olacak? Buna dikkat çekelim. Ben senin kahrını çekemem gönül. Kahrını. Buradaki H güzel H'dir. Güzel H'yi ortada böyle yazıyoruz. Kahır kelimesi çok önemli. İstiklal Marşı'nda geçiyor. Kahraman ırkımıza diyoruz. Kahraman, kahreden demek. Allah'ın Kahhar ismiyle alakalı. Kimi kahreden? İslam düşmanı, Türk topraklarına göz koyan kafirleri kahreden millet. Kahraman ırk. Kahrını çekemem gönül. Senin kahrını. Bakın yine nazal ne olması lazım. Muhatap sigasındaki neler nazal ne? Ben senin derdini, senin derdini, senin derdini nazal ne olacak? Çekemem gönül. Evet. Bir tenkit değil tahsihin daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.